İçeriklerin devamı için abone ol, beğen, bildirimleri aç. 2 adet patlıcan, 1 adet domates, 1 adet soğan, 1 adet kapya biber, 10-15 dal maydanoz ve 1 adet sarımsak. Patlıcan, kapya biber ve domatesi fırın tepsimize dizerek muhtelif yerlerine delikler açıyoruz ve 180 derece 30 dakika fırında pişiriyoruz. Sarımsaklarımızı soyuyoruz. 1 adet mor soğanımızı ince ince piyazlık şekilde doğruyoruz. Maydanozlarımızın yapraklarını saplarından ayırıyoruz. Soğanımızı güzelce tuzlu ovarak suda bekletiyoruz ki acısı çıksın. Maydanozlarımızı ince ince kıyıyoruz. Közlenmiş olan domates, biber ve patlıcanımızı fırından alarak güzelce soyuyoruz. Sonrasında biberimizi temizleyerek ince ince dilimleyip 4 parçaya bölüyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Daha sonra patlıcanlarımızın saplarını keserek onları da ağza gelecek şekilde doğruyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Domatesimize de aynı işlemi yaparak maydanoz ve soğanımızı ekliyoruz. Ardından sarımsaklarımızı ezerek salatamıza ekliyoruz. Son olarak elma sirkesi, zeytinyağı ve tuzumuzu ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Afiyet olsun.